Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve dünyama hoş geldiniz. Bu şu an bir değişim videosu. Başlıktan da anlamışsınızdır. Bayrama hazırlık evin değişim videosunu çekeceğim. Baştan başlamak, baştan çekmek aklıma gelmedi. Şu an aklıma geldi. Evi size göstereceğim. Şu an salondayım. Çok boş, her yer dağıldı bayağı. Badana yapılacak. Sonra ev tekrar yerleştirilecek. Evden çıkarttığımız birkaç mobilya var. Yerine koyacaklarımız var falan. Böyle bayağı bir dağınık. Hemen size başlıyorum göstermeye. Şu an boş halini, yani boş değil de dağılmış halini. Şöyle görebilirsiniz. O kadar dağınık ki TV ünitesini attık. Yenisi gelecek. O yüzden biraz rahatladı burası. Şöyle bomboş. Şu duvardaki delikler, ben oralara tablo asmıştım. Hep oraları yapılacak. Şöyle koşu bandım orada. Şurası şöyle rezil. Hemen koridoru da göstermek istiyorum. <laughs> Böyle bayağı şu an tadilat var evde. Yatacak yer bile yok. Ne yapacağız bilmiyorum ama devam ediyoruz. Ara ara çekeceğim ve en son son halini çekeceğim. Umarım keyif alırsınız. Evet arkadaşlar, badana kısmı bitti ama yerleştirme kısmı var ki bence daha zor ve bize kaldı bu iş, annemle bana. Şöyle konsolun içini boşaltmıştık. Onları yerleştiriyoruz. Şurası şöyle işte TV ünitesinden çıkan eşyalar, mutfak eşyaları falan var. Ya bunun hepsinin buraların yerleşmesi gerekiyor. Şimdi az önce şurayı göstereyim size. Şöyle bezler falan var çünkü silerek yerleştiriyoruz. Konsolun şu gözüne şuraya şöyle kahvaltılıkları, şu sunumluk işte kaseleri falan sıraladım. Şurada da misafirlik yemek takımlarımız var. Şöyle annemin bu takımlarına bayılıyorum. Çok güzel gerçekten. Zamanında iyi fiyata almıştı. Mia orada çok kırılacak şey var. İn oradan. Öyle şimdi bu tarafa da şu konsolun şu dolabına da sunumlukları yine yerleştireceğiz. Onları da gösteririm. Ve devam ediyoruz. Mia da böyle tepelerde geziyor. Hiç durmuyor. Bir şeyleri kıracak illaki. Kızım. Kızım. Güzellik. Aşkım. Öyle devam ediyoruz bakalım. Evet arkadaşlar, konsolun diğer gözünde şu şekilde düzenledim. Hemen şurada dondurma kaseleri, şekerlikler. Sonra şunlar çay tabakları, bardakları annem yıkıyor. Kurutup o şekilde kapatacağız. Zaten hepsini elden geçiriyoruz. Burada Amerikan servisleri, burada da peçeteler var. Böyle bende biraz peçete hastalığı var. Şöyle mesela şunları çok hoşuma giderek almıştım. Hayat kahveden sonra başlar. Şu da şöyle bir beyaz, bir de siyah. Şöyle gold desenli. Böyle buraya da şu peçeteleri de şu şekilde yerleştirdim.
Böyle koyayım şimdilik. Bunları da buraya yerleştirdikten sonra burası da bu şekilde oldu. Şu alt göze de sunumlukları koydum. Şöyle görebilirsiniz, keklikler falan işte. Burası da böyle oldu. Şimdi burası bitti. Televizyon ünitesi de biraz konsol gibi. Şimdi oraya geçeceğiz. Orayı yerleştireceğiz. Bakalım orada nasıl bir düzen sağlayacağız bilmiyorum. Evet arkadaşlar, sonunda ev bitti. Tam bitti diyemem ama bayram geliyor. O yüzden üstünkörü toplamak zorundaydık. Maalesef ustanın gazabına uğradık diyelim. Yani biz badanayı Ramazan ilk haftası yapar. Evi toplar, hatta sonra amcamları, dayımları falan misafirleri yemeğe alırız her gün birine diye düşünüyorduk. Ama öyle olmadı. Çünkü badana çok geçe kaldı. Badanacı hasta olunca. Sonra usta gelmedi falan derken tam bitmedi ama bayağı yolunu aldık. Şimdi ben size salonu, mutfağı ve koridoru göstereceğim. Odalara hiç girmeyeceğim. Çünkü burası benim kendi evim değil. Kendi evim olsaydı kendi odamı belki yine gösterirdim. Ama sonuçta ailemle yaşıyorum. Onlara saygı duymak zorundayım. O yüzden odalara hiçbir şekilde girmeyeceğim bugün. Sadece evi göstereceğim. O da yaptığım değişiklikleri göstermek için. Yani bir ev turu sayılmaz. Sadece değişiklikleri gösterebilmek adına. Şöyle hemen şöyle göstereyim. Evet, düzensizlikten bahsetmiştim. Mesela şurada duranlar kablo bağı. Daha kablolar bunlar işte monte edildi duvara. Kablolar bunların içinden geçirilecek. Ama usta bakalım, bekliyoruz. İnşallah gelecek. Şurada onun işte eşyaları var. Şurada annemin mesela çiçek malzemeleri falan var. Çiçekli bahçe malzemeleri. Buraya bir dolap bakacağız. Ikea'dan olur büyük ihtimalle ama artık bayramdan sonra. Buraya ona böyle tabii mobilyaya da uyumlu bir dolap bulursak buraya annemin öyle bahçe mobilyalarını koyacağız. Burada konsolumuz var şöyle. Bunun üstündeki çiçekler gidecek bahçeye ama daha mevsimi değil. Biraz daha havalar ısınsın, dışarı çıkacak. Şöyle tabaklar başkasına gidecek. O yüzden orada duruyor, öyle söyleyeyim. Burada böyle konsolumuz var. Şurada kazulet. Bir adet koşu bandım var. Yani bu evde gerçekten kazulet görevi yapıyor. Başka bir görevi yok. Ben zamanında çok kullandım ama şu an kullanmıyorum. Satmak istiyorum. O da ben babam ben bineceğim diyor. Sonra şöyle döndüğümüzde burada masamız var. Şöyle bunları daha önceki vloglarımda görmüşsünüzdür. Bunları almıştım patates soğan kovası diye ama hava almadığı için patates ve soğan içinde olmuyor. Koku yapıyor. Siz de bilin yani, almayın. Böyle burada masamız var. Yemek masamız. İftar saati yaklaştığı için oraya tatlıları koymuş anne. <laughs> Sonra devam ediyoruz. Şöyle geçeyim. Sonra burası da şöyle, hatta şöyle geniş alayım. Bu da salonun oturma kısmı. Burada televizyon ünitemiz var. Bunu değiştirdik. Çok istediğimiz gibi olmadı ama olsun, idare eder. Annemin evi. Annem ne istiyorsa o yapılıyor. Bu şekilde bunun da daha toparlanacak <laughs> kısımları var. Mesela şu kablo da bu şekilde gitmeyecek. Düzenlenecek İnşallah gelirse usta bayrama kadar, ki gelmek zorunda. Şöyle burada annemin güzel çiçekleri var. Şöyle görebilirsiniz. Bu artık çok gitti yani. Aynısından bir tane daha var. O yaşıyor ama bu yok yani, yaşamıyor. Nereye koyduysak olmadı. Hiçbir yeri sevmedi. Burada böyle çiçeklerimiz var.
Burası bu arada tül ve perdelerimiz de yeni. Yeni yaptırdık onları. Yine önceki vloglarımdan bilirsiniz. İzleyenler, takip edenler bilir. Çarşı vloglarımdan çarşıya almaya gitmiştik. Burada böyle bir ikili koltuğumuz var. Burada yine böyle kitaplığım var benim. Şurada da böyle bir çiçeğimiz var. İşte yaşayan çiçeğimiz de bu. Diğeri öldü. Evet, burada kalmıştık. Buradan şöyle devam ettiğimizde hemen burada üçlü berjerimiz var. Şurada annemin ve babamın evlilik fotoğrafları var. O daha şöyle ortaya gelmesi gerekiyor. Eski yeri orasıydı, oraya asıldı. Sonrasında şöyle tam koltuğun üstüne ortaya gelecek. Sonra şurada şöyle bir ağacımız var. Bu böyle bir ağaç, bayağı büyük. Bunu da taşınan bir komşumuz hediye etmişti sağ olsun. Çok güzel ama bir budanması gerekiyor. Şöyle ağaç, yani yaprakların arası çok birbirine girmiş. Biraz araların açılması ve hava aldırılması gerekiyor. Yani bu üçlü berjerimiz de hemen şöyle televizyonun karşısında duruyor. Burada hemen tekli bir berjerimiz var. Şöyle görebilirsiniz. Şunu yerine koymayı unutmuşum. Hemen koyacağım. Burada böyle bir tekli berjerimiz var. Bunun da yeri burası. Burada da bir makrome salıncağımız var. Ben bunu çok uzun zamandır istiyordum ve bu sefer nasip oldu. Aldım ve montajını yaptım. Şu üstü şöyle lastik görünümlü. Oraya böyle sarmaşık gibi saracağım. Normalde istemiyordum ama oraya mecbur kapatmam gerekiyor. Burası da bu şekilde oldu. Böyle burada başka anlatabileceğim bir şey yok. Şurası, burada sehpalarımız var. Bu da annemin örgü sepeti şöyle. Ona böyle bir hasır sepet yaptık. Hem kötü görünmesin diye. Böyle de hasır sepetimiz var. Kapıları beyaza boyanacak ama o bayramdan sonra kalacak çünkü yetiştiremeyeceğim. Buradan hemen salondan çıktığımızda şöyle koridorumuz var. Koridorun ilerisi odalar. Hemen şuradan böyle döndüğümüzde buraya biz bu dolaplar mutfaktaydı ve onları çıkarttık. Çünkü depolama alanımız çok azdı ve buraya da bir depolama alanı yaptık. Şurası çok dağınık, toplanacak. <laughs> Burası da böyle bir depolama alanı oldu. Ütü masamızı da buraya koyduk. Bahsettiğim kablolar bunlar. Bunların hepsi böyle kablo bağına şuradan yukarıdan gidecek. O şekilde şöyle halılarımız. Bu halılarımızı da yeni aldık. Şurada Mia'mın tuvaleti maması falan var. Mutfağımızda alan olmadığı için buzdolabımız da burada duruyor. Bu şekilde şimdi mutfağa doğru geçelim. Hemen buzdolabının karşısından mutfağa giriyoruz. Evet arkadaşlar, buradan mutfağa giriş yapıyoruz. Şöyle hemen o girişte gördüğünüz gri dolaplar burada bulunuyordu. Sonrasında biz buraya böyle bir konsol aldık. Yani mutfakta da kullanabileceğimiz tarzda. Burada böyle saklama kaplarımızı koyduk kahvaltılık. Burada da böyle işte yemek takımları, altta tencereler. Bu şekilde de bunları da buraya koyduk. Böyle üstünü de ben kendime kahve köşesi yaptım. Yani kendime dediğim böyle seviyorum kahve köşelerini. İşte kahve makinem.
Makinalarım burada. Burada ilaçlarımız var böyle sepette. Sonra burada işte kahvelerimiz, bitki çaylarımız. Şu sürahimiz var burada. Bu da normalde meyve sepeti ama içi değişecek, yani düzenlenecek. Üstte de şöyle fincanlarımız falan var. Fincanların da bir kısmını buraya aldım. Şurada da böyle işte atıştırmalıklarımız var. Buraya bu şekilde yaptım. Hemen böyle sağa doğru döndüğümüzde burada da bizi şu köşe karşılıyor. İşte ekmekliğimiz. Ondan sonra mikrodalga fırınımız. Burada da işte annemin mutfak robotları var. En sevdiği. Çok seviyor mutfak robotlarını. Sonra böyle döndüğümüzde burada mutfak dolaplarımız var. Mutfak dolaplarımız gerçekten bizim küçük ve almıyor. Bu mutfak dolapları daha öncesinde beyaz ama 2 sene önce falandı herhalde. Ben bunları boyadım. Şöyle gri yaptım. Altları biraz daha koyu, üstleri açık. Sonra şu arayı da fayansları da şu kaplamadan yaptım. Bu da mesela 2 sene oldu. Mis gibi duruyor ve çok güzel oldu. Mutfağın dağınıklığı iftar saatinden dolayı iftara çok az kaldı. O yüzden böyle dağınıklığımız var, kusura bakmayın. Sonra böyle devam ediyoruz. Ha, şunları göstereyim hemen size. Patates soğan kovası. O salona gösterdikleri mecburen kaldırmak zorunda kaldık. Dediğim gibi koku yaptı. O yüzden bunları sipariş verdim. Başka rengi olsaydı belki daha hoş olabilirdi ama bulamadım. Alelacele bunları buldum ve bunları aldım. Çok şirin duruyorlar <laughs> bence. Öyle burada böyle bir limon, yapay limon ağacımız var. O da şöyle arkasındaki şu tablet kutusunu falan saklasın görünmesin diye. Burası da bu şekilde. Böyle döndüğümüzde perdemiz de tülümüz de yeni. Şöyle tülümüzü, yani şöyle bildiğimiz mutfak tüllerinden aslında klasik. Sonra şuraya göstereyim hemen. Burada böyle 2 tane berjerimiz var. Burada kahverengi berjerlerimiz vardı bizim. İzleyenler bilir, belki görmüşlerdir. Onları çok eskimişti artık, attık. Sonra ben bu iki berjeri buldum Trendyol'da. Bunları sipariş verdim ve sonrasında da bunlar takım değildi. Şu sandalyelere sipariş verdim. Bu sandalye ve bu berjer aslında takım değil ama bakın ne kadar birebir. O yüzden sonra da böyle 4 tane de bu sandalyeden sipariş verdim. Biz burada çok oturduğumuz için mutfakta çok zaman geçiriyoruz annemle. O yüzden o berjerler çok iyi oluyor. Çünkü burada televizyonumuz da var. Masanın dağınıklığı da iftar saatinden. Böyle işte burada sandalyelerimiz var. Burada televizyonumuz var. Şöyle yere doğru geçelim. Bu da yeni halımız. Şöyle bir desende de halı sipariş verdim. Mutfak böyleydi. Mutfağı da bu şekilde düzenledik. Şurada annemin poşetleri var. Buraya hasır poşetlik gelecek. Onlar da oraya kalkacak. Sonra başka... Ha, şu kablo dağınıklığımız yine dediğim gibi şeyden dolayı. Usta gelince onları da içeri alacak. Yani bu kadar toparlanabildik. Daha devamı gelecek. Bayramdan sonra da muhtemelen devam eder. Kapılar boyanacak beyaza dediğim gibi. Onları ben boyayacağım. Zaten birlikte yaparız. Dediğim gibi o kapıları da birlikte yaparız.
Bu vlog artık aşırı oturayım mı? Ben biraz yoruldum. Ay. Dediğim gibi onları da birlikte yapacağız. Bu vlog da artık buraya kadar. Zaten dediğim gibi yani yatak odalarına hiç girmedik. Giremezdik zaten. Böyle salon, mutfak, koridor, hol. Oraları gezdik sizlerle. Ben evdeki değişiklikleri göstermek istedim açıkçası. Böyle bu şekilde oldu. Öyle evimiz kira. Bahçeli bir evde oturuyoruz. Yani aslında çok güzel. Biraz sadece bakıma ihtiyacı var. O da ev sahibine kalmış diyelim. Biz elimizden geldiğince güzelleştirmeye çalışıyoruz. Çok şükür bayağı da iyi oldu. Huzurumuz yerinde olsun zaten. Bir sonraki vlog bayram vlogu olur. Çünkü siz bu video Arife günü izleyeceksiniz. Zaten yarın Arife. O yüzden bir sonraki vlog bayram vlogu olur. Buradan herkesin bayramını kutluyorum. Bayramımız mübarek olsun. Çok güzel bir aydan geçtik. Ramazan ayı, 11 ayın sultanı. Çok huzurlu bir aydı. Benim için evet oruç tutamadım ama keyifli geçti diyeyim. Eşlik etmeye çalıştım. Ne kadar içimde onu hissedemezsem de, çünkü oruç tutmayınca ben bunu hissedemiyorum. Olabildiğince hissetmeye çalıştım. Allah tüm oruç tutanların oruçlarını kabul eylesin. Herkesin de tüm İslam aleminin de Ramazan bayramı mübarek olsun. İnşallah güzel günlerde Kurban Bayramı'na da kavuşuruz. Birlikte, hep birlikte inşallah. Öyle. Bu vlogluk benden bu kadar. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Eğer kanalıma abone olur ve videomu beğenirseniz de çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.